Asıl mevzuya gelelim. Asıl mevzu şu. Hani gelin kaynanaya pek yakın olmak istemez ya. E, tam tersi e, Fahriye Evcen Burak Özçivit'in annesinin yazlığının bulunduğu Erikli, Edirne'deydi galiba Erikli. Erikli'de bir ev bakıyormuş.
Allah Allah.
Kaynanasına yakın yerde ev bakıyormuş. E,
Demek o zaman eve nereye evlenmez, çocuk yapacak.
işte onu soracağım. Şimdi, şimdi sen mesela bilmiyorum şimdi tabii sen şimdi evlisin, hani yanlış anlamasın kimse ama hani kaynanan vesaire.
Yo, çok uzakta ya onlar benim.
Evet.
İzmir'deler.
Ama şimdi bazıları iç içe yaşıyorlar. Aynı dairede, aynı binada yaşıyorlar çoğunluk.
Ve yaşayanlar da genelde çok mutlu değiller. Öyle diyorsun.
İşte onu soracağım. Ee, Fahriye gibi bir star.
Ya bu çok tesadüf de olabilir. Orayı çok sevmiş de olabilir ama çocuk yapacaksa kayınvalideye ya da anneye yakın olmak çok önemli.
Haberde söylenen şu: Burak Özçivit bir e, anneciymiş, anasının kuzusuymuş. Burak Özçivit yazın hep oralardaymış.
He.
O da e, Burak Özçivit'ten uzak olmamak için orada ev bakıyormuş.
Ay şimdi ev falan değil de yani dün akşam dizi başlamıştı.
Haber öyle diyor.
Ben e, o işte davete gitmiştim. Sonra geldim internetten izledim. Gece üçte uyudum sonra. Fakat ya bir adam bu kadar mı ekrana yakışır? Bu kadar mı güzel olur? Yani bu adamı doğuran anne, yani bu hanımefendi, valla ellerinizden öpüyoruz sizin de.
Burak Özçivit.
Ne güzel bir evlat yetiştirmişsiniz.
Annesine çok benziyor o zaman. Sağ tarafta annesiyle görüyoruz.
Yani bu arada hakikaten diziyle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ee, Kaan Urgancıoğlu müthiş bir oyuncu. Kötü rolde oynayan Emir Kozcuoğlu rolünde oynayan çocuk. Müthiş ve e, Burak Özçivit muazzam oynuyor. Zaten Nihan karakterini oynayan da bizim kızımızın ismi neydi? Neslihan.
Neslihan Atagül.
Neslihan Atagül. Müthişti yani dizi çok e, hararetli girdi efendim yeni sezon.
Peki.
Dün de ilk bölümü vardı.
Tamam, güzel. Şimdi e, anneye bir dönebilir miyiz? Burak e, güzelliğini demek ki annesinden almış.
Ne kadar benziyor. Acayip benziyor. Anneden almış. Baksana aynı anne, evet.
Anneye çok benziyor.
Çok benziyor annesi.
Ve gencecik bir hanımefendi. E, Fahriye'yi de tebrik etmek lazım.
Evet.
Kaynanasından uzak değil de yakın e, olmayı tercih eden. Üstelik de üstelik de bir star.
Ben çok istiyorum bunların evlenmesini ya. Çok istiyorum. Evet, çok istiyorum evlenmelerini. Bu kadar mı yakışırlar ya?
Peki.